Meclis Genel Kurulu'nun bütçe çalışmaları sürüyor. Gündemin ağır konularındaki tartışmalara aşinayız. Ancak Genel Kurul salonunda zaman zaman ilginç diyebileceğimiz başlıklarda tartışma çıkıyor.
iki bin on üç bütçesinin görüşüldüğü Meclis Genel Kurulu'nda mesir macunu tartışması yaşandı.
Süreniz beş dakika.
Tartışmanın tarafları Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la C H P Tunceli Milletvekili Kamer Genç.
Sayın milletvekilleri.
Nedeni ise Kamer Genç'in dile getirdiği mesir macunu iddiası.
Tanıcı geçmişte bir olay oldu. Biliyorsunuz Marmaris'te mesir macunu dağıtıyorlardı. Bu o mesir macunun bir kısmını attı. T R T Genel Müdürü al İbrahim dedi, senin buna ihtiyacın var.
Mesir Viagra değil. Mesir kuvvet veren bir iksir. Ama senin uçkurunda aklın olduğu için mesir atıldığı zaman aklına başka şeyler geliyor. Yazıklar olsun.
Genel Kurul'da bir başka tartışmada Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la C H P Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka arasında yaşandı.
Peki Vakıfbank hisselerinin hazineye devredilmesi.
Nazlıaka'nın kürsüden kendisine bakarak konuşmasından rahatsız olan Bülent Arınç, Nazlıaka'ya bana bakmadan konuşun dedi.
Benim mahcup olduğum başka.
Rahatsız oluyorsanız size bakmadan da konuşabilirim.
Ben mahcup bir insanım. Zarif bir hanımefendinin ikide bir dönüp bana bakmasından doğrusu sıkılabilirim. Yoksa yani dönüp her defasında bakabilir. Benim için bir eksiklik değil. Ama genel kurul adabı içerisinde konuşma yapan bir milletvekilinin şahsiyetten ziyade genel kurula hitap edecek cümleler kullanması lazım.
Başbakan yardımcısı mahcup oluyorsa o mahcubiyetinin milletvekilinin cinsiyetinden değil söylediklerinden ötürü olmasını dilerdim. Kendisini bu anlamda kınıyorum.
Ama bakın ben bir latife olsun diye bana bakmanız karşılığında bir şey söylemiştim. Siz dinlemediniz.